Sevgi, İnsanlık tarihi kadar eski, bir o kadar da gizemli bir duygu. Hepimiz hayatımızda en az bir kez, acaba beni gerçekten seviyor mu sorusunu kendimize sormuşuzdur. Bu soru sadece romantik ilişkilerde değil, aile bağlarında, arkadaşlıklarda ve hatta kendimize olan bakışımızda bile yankılanır. Sevgi, insanoğlunun en temel duygusal ihtiyaçlarından biridir. Abraham Maslow'un meşhur ihtiyaçlar hiyerarşisinde bile fiziksel güvenlikten hemen sonra aidiyet ve sevgi ihtiyacı gelir. Çünkü sevilmek, insanı hem ruhsal hem de fiziksel anlamda besler. Ancak sevilmekle gerçekten sevilmek arasında büyük fark vardır. Bazen kelimelerle ifade edilen "seni seviyorum" cümlesi, davranışlarla desteklenmediğinde anlamını yitirir. Asıl önemli olan, o kişinin davranışlarının gerçekten seni sevdiğini gösterip göstermediğidir. İşte bu noktada psikoloji bilimi bize güçlü ipuçları sunar. Bu yazıda bir kişinin sizi gerçekten sevip sevmediğini anlamanızı sağlayacak altı temel davranışı inceleyeceğiz. Her biri bilimsel çalışmalarla desteklenmiş, psikolojik altyapısı olan ve hayatın içinden örneklerle zenginleştirilmiş gerçek davranışlardır. Şimdi hazırsanız, sizi gerçekten seven birinin mutlaka sergileyeceği altı davranışın ilkiyle başlayalım. Sonuç bölümüne geldiğinizde hepiniz anlayacaksınız. bir. Zor zamanlarında yanında olur. Sevginin en saf, en gerçek şekli zor zamanlarda kendini belli eder. İyi günde herkes yanınızda olabilir ama kötü günde kalan kişi gerçek sevgiyi temsil eder. Bir kişi sizi gerçekten seviyorsa, en karanlık anlarınızda bile sizi yalnız bırakmaz. Depresyondayken, başarısız olduğunuzda, hasta olduğunuzda, bir kriz yaşadığınızda ya da sosyal olarak dışlandığınızda, o kişi hala yanınızdaysa bu çok büyük bir göstergedir. John Bowlby tarafından geliştirilen bağlanma teorisine göre bir insanın sevgi dolu bir ilişkide olduğunu gösteren temel faktörlerden biri güvenli bağlanmadır. Güvenli bağlanan bireyler zor zamanlarda partnerlerine destek olur ve onları terk etmezler. Bu bağ çocuklukta oluşur ama yetişkinlikteki romantik ilişkilerde de güçlü bir etki gösterir. iki. Seni sen olduğun gibi kabul eder. Gerçek sevgi, seni değiştirmek istemem diyen değil, seni değiştirmen gerekmeden seven kişidir. Bir insan seni gerçekten seviyorsa, kusurlarınla, eksik yönlerinle, kırılgan yanlarınla birlikte kabul eder. Bu kabul, sadece tahammül etmek değildir. Seni sen yapan özellikleri sever, hatta o özelliklerin bazılarıyla gurur duyar. Carl Rogers'ın koşulsuz kabul, Unconditional Positive Regard kavramı burada devreye girer. Rogers'a göre sağlıklı ilişkilerin temelinde koşulsuz sevgi vardır. Yani karşımızdakini değiştirmek. Çünkü Başarılarını gurur duyar, destek olur. Gerçek sevgi sadece varlığını kabul etmekle kalmaz. Gelişmeni de yürekten ister. Seni gerçekten seven biri başarılarını kıskanmaz, küçümsemez ya da önemsizleştirmez. Aksine seninle birlikte gururlanır. En önemlisi de bu başarıya ulaşman için senin yanında aktif olarak yer alır. Teşvik eder, destek olur. Gerektiğinde kendi konfor alanından çıkarak senin yolunu açar. University of California Los Angeles U C L A tarafından yürütülen bir çalışmada çiftlerin birbirlerinin başarılarına verdiği tepkiler incelendi. Bu çalışmada şu sonuca ulaşıldı. Partnerinin başarısını yüksek sesle kutlayan ve açıkça destek veren çiftlerde daha yüksek ilişki memnuniyeti ve daha düşük ayrılma oranı gözlemlendi. Buna aktif yapıcı tepki adı veriliyor. Yani pasif bir aferin değil, heyecanla katılım ve duygusal destek sevginin en güçlü göstergelerinden biridir. dört. Küçük detayları hatırlar. Gerçek sevgi bazen büyük sözlerde değil, küçük hatırlamalarda gizlidir. Sevdiğiniz kişinin sizinle ilgili küçük detayları unutmaması, onun sizi gerçekten önemsediğinin ve size dikkatle yaklaştığının en büyük göstergelerinden biridir. Sizin hangi çayı sevdiğiniz, hangi filmin sizi ağlattığı, hangi şarkının size çocukluğunuzu hatırlattığı gibi küçük ayrıntılar. Bu detaylar sizin kim olduğunuzun parçalarıdır. Ve sizi gerçekten seven biri bu parçaları severek ezberler. Bellek sadece beyinle ilgili bir fonksiyon değil, aynı zamanda duygusal bağlarla güçlenen bir sistemdir. İnsan beyni duygusal anlamı olan bilgileri daha kolay hatırlar. Bu nedenle sizi gerçekten seven biri, sizinle ilgili detayları daha kolay hafızasında tutar. Çünkü o anlar onun için sadece bilgi değil, duygu taşır. John Gottman'a göre, bir ilişkinin kalitesini partnerlerin birbirleri hakkında bildikleri küçük detaylar belirler. Gottman'ın aşk haritası, Love Map, adını verdiği kavrama göre, sağlıklı ilişkilerde bireyler partnerlerinin iç dünyasına hakimdir. Ne zaman stresli olduklarını, kimleri sevip kimlerden uzak durduklarını, geçmiş travmalarını ya da hayallerini bilirler. Unutmak ve umursamamak arasındaki fark. Elbette her insan her şeyi hatırlayamaz. Ama sevgi varsa hatırlama çabası vardır. Sizi gerçekten seven biri unuttuğunda üzülür. Çünkü hatırlamak sadece akıl işi değil, aynı zamanda gönül işidir. beş. Sadece sözleriyle değil, davranışlarıyla da sevgisini gösterir. Seni seviyorum demek bir davranışla desteklenmediğinde boş bir iddiaya dönüşebilir. Gerçek sevgi sadece kelimelerde değil, eylemlerde yaşanır. Sizi gerçekten seven biri, sevgiye dair sözlerini davranışlarıyla tutarlı hale getirir. Albert Mehrabian'ın meşhur iletişim modeline göre, duygusal içerikli bir mesajın yüzde yedisi sözlü, yüzde otuz sekizi ses tonu, yüzde elli beşi ise beden diliyle iletilir. Yani birinin size sevgisini anlatmasından daha etkili olan şey, günlük işlerinizde size yardım etmesi, sürpriz bir yemek hazırlaması, hasta olduğunuzda başınızda beklemesi, göz teması kurarak size konuşması, trafikteyken bile sizi düşündüğünü belli etmesi. altı. Hayat planlarında seni de hesaba katar.
Gerçek sevgi, yalnızca bugünü değil, yarını da birlikte düşünür. Seni gerçekten seven biri, gelecek planlarını yaparken seni de dahil eder. Ben değil, biz diliyle konuşur. Hayalleri, taşınma planları, iş tercihleri, seyahat fikirleri seni yok saymıyorsa, o kişi seni sadece bugünlük değil, yarınlar için de seviyordur. İlişki bağlılığı, commitment kavramı, uzun süreli ilişkilerde belirleyici faktörlerden biridir. Doktor Robert Sternberg'ün üçgen aşk teorisinde bu bağlılık, sevgi ve tutkuyla birlikte bir ilişkinin temel üç unsurundan biridir. Gelecek planlarında yer almak, bağlılığın en somut göstergesidir. Davranışsal göstergeler. Seninle birlikte taşınmayı düşünüyorum demesi. Çocuk sahibi olma fikrini birlikte konuşması. Tatil planlarını birlikte yapması. İş değişikliklerinde senin fikirlerini alması. Birikim yaparken seninle ortak hedefler belirlemesi. Gerçek sevgi eylemde gizlidir. Sevgi, insanlığın en çok konuştuğu ama en az anladığı duygulardan biridir. Herkes sevmeyi ister ama gerçekten sevmek, emek, sabır, farkındalık ve irade gerektirir. Bu altı davranış sadece duygusal bir yakınlığın değil, aynı zamanda bilinçli bir bağlılığın, saygının ve büyümenin göstergesidir. Bir kişi sizi gerçekten seviyorsa, yanınızda olur, destekler, değişir, anlar ve hatırlar. Size alan bırakır, sizi geleceğe dahil eder. Sözleriyle değil, davranışlarıyla konuşur. Unutmayın, sevgi sadece hissedilmez, gösterilir, yaşatılır ve karşılık bulur. Gerçek sevgi, her gün küçük adımlarla büyür. Sevginize karşılık bulmanız dileğiyle yeni bilgiler, teoriler ve yaklaşımlarda buluşmak üzere, yorumlarda üzerinde durmamızı istediğiniz konu varsa belirtirseniz ve abone olursanız sevinirim.